Geçen bölümde korkunç dişçi evimize gelmişti. Biz evde uyurken gizlice evimize tırmanıp içeriye girmişti. Bize çok kötü bir tuzak kurmuştu ve bizi uyurken yakalamıştı. Sonra da bizi kocaman kafese tıkıp kaçırmıştı. Ne yapacağımızı bilemiyorduk. Çok korkmuştuk. Mutant dişler bizi hemen forklifte yükleyip korkunç dişçinin hastanesine götürecekti. Çok korkuyorduk ama elimizden hiçbir şey gelmiyordu. Ve korkunç dişçinin gizli hastanesine doğru yola çıkmıştık. Korkunç dişçi bize öyle bir tuzak kurmuştu ki ya dişlerimizi çekecekti ya da bizi köpek balıklarına yem edecekti. Bir de dalga geçer gibi önce hangimizin dişini çekecek diye bizimle oyun oynuyordu. Sonra aklıma bir plan geldi. Korkunç dişçiyi alt etmek için bunu yapmak zorundaydım. Benim dişlerim çekmesi için kendimi feda etmiştim ve dişçi koltuğuna oturmuştum. Tam bana doğru yaklaşırken aklıma plan gelmişti, hemen iğneyi alıp ona sapladım. Sonra da hemen elindeki kumandayı alıp arkadaşlarımı kurtarmaya başladım. Hemen hızlıca arkadaşlarımla birlikte kaçmaya çalışıyorduk. Ama korkunç dişçi peşimizi bırakmıyordu bir türlü. Kocaman hastane çıkış yolunu bulamıyorduk. Bütün yolları da kapatıyordu. Köşeye sıkışmıştık. Ne yapacağımızı bilemiyorduk. Ve korkunç dişçi hala peşimizdeydi. Kapının önüne engeller koyduktan sonra havalandırma borusunu görmüştüm. Hemen gidip oraya saklanacaktık. Tek şansımız havalandırma borusundan kaçmaktı. Bakalım kaçabilecek miyiz? Hep beraber göreceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Hı, hı, hı. Gelin buraya. Ha? Nereye gitti bunlar? Nereye gittiler? Buradan kaçmış olamazlar.
Havalandırma borusu patron.
Siz şimdi görürsünüz.
Arkadaşlar geliyorlar geliyorlar, burada olduğumuzu biliyorlar. Çabuk çabuk buradan çıkmamız gerekiyor. Çabuk çabuk çıkalım, hadi hadi hadi.
Çürük dişler, havalandırma borusuna gidin. Ben arka tarafa gidiyorum.
Emredersin patron, gelin açalım.
Arkadaşlar geliyorlar geliyorlar, peşimizdeler arkadaşlar, peşimizdeler.
Çabuk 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 çıkalım şuradan çıkalım. Aha, burası bir yere çıkıyor hadi.
Gelin arkadaşlar, gelin gelin. Buradan kaçabiliriz belki. Çabuk çabuk. Şuradan gidelim hadi.
<laughs> Benden kaçabileceğinizi mi sandınız ha? <laughs> Gelin bakalım buraya.
Arkadaşlar burada bir kapı var, gelin gelin.
Merhaba çocuklar, sürpriz uyku vakti.
Ee, uyku bombası.
<laughs> Kanka içinize çekmeyin. <laughs> Aa, bana bir şeyler oluyor. <laughs> Anneciğim.
Uyuyun bakalım. <laughs> Şimdi Efekan'la Alperen, siz artık benim çocuğumsunuz. Dişçi ailesi ikinizi evlat ediniyor. Çok şanslısınız, çok.
<laughs> Kanka, ıı, kanka.
Psst.
Gelin çürük dişler, buradan gittiler. Yürüyün hadi yürüyün. İşte patron da burada.
Sevgili karıcımla benim hiç çocuğumuz yok. Ama artık iki tane var. Efekan'la Alperen, sizi evlat ediniyoruz. Yürüyün bakalım. <laughs> Siz de şu ikisini çöpe atın, onlara ihtiyacımız yok.
Emredersin patron, yürüyün şu ikisini çöpe götürelim. Gelin bakalım buraya, yürüyün.
Efekan, Alperen, siz de benim gibi ileride çok iyi bir dişçi olacaksınız. <laughs> Yürüyün bakalım.
Patronun artık size ihtiyacı kalmadı. Yürüyün, artık özgürsünüz. <laughs> Atın şunları çöpe, atın.
Ah başım. Ah bebek tepe göz. İyi misin kanka?
Ali, ıh, ah, başım. Ne oldu bize kanka? Neredeyiz biz?
Hı? Bu çöpte ne işimiz var bizim? Efekan'la Alperen nerede? Efekan! Alperen! Nerede bunlar ya? Neredeler? Neredeyiz biz?
Ah başım. Hiçbir şey hatırlamıyorum kanka. Efekan, Alperen neredesiniz? Neredesiniz? Gel gel şu eve bir bakalım. Efekan, Alperen. Nerede bunlar? Nerede bunlar ya? Neredeler?
Hayatım, yeni çocuklarımız nasıl? Çok tatlılar, öyle değil mi?
Ah canlarım benim, nasıl da mışıl mışıl uyuyorlar.
Onlar da ileride bizim gibi mükemmel diş doktoru olacak.
Bir an önce uyansınlar, onlarla yemek yiyelim. Dişçi ailesi bu çocukları evlat edindi artık.
Efekan, Alperen, yavrucaklar uyanın bakalım, yeni aileniz sizi özledi.
Hı? Ne oluyor ya? Bu ses. Hı? Anneciğim siz kimsiniz? Ne oluyor anneciğim?
Aa, uyandılar işte Efekan canım, gel kalk ayağa bakalım. Neredeyiz biz? Anneciğim korkunç dişçi, çekme dişlerimizi. Anneciğim sen kimsin, bırak beni, bırak beni. Korkmayın yavrucaklar, biz sizin yeni aileniz, gelin bakalım buraya gelin.
Ne? Yeni ailemiz mi? Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne istiyorsunuz bizden? Ne istiyorsunuz?
Çocuklar, dişçi anneniz üzülüyor ama öyle demeyin, o üzülürse ben de sizi üzerim. Oturun bakayım sofraya. Ailecek bir yemek yiyelim. <laughs> Atlayın bakalım.
Efekan ne oluyor kanka, ne oluyor kanka? Canlarım sizin için ellerimle hazırladım. Çok sağlıklı yiyecekler.
Bizim evimizde öyle şeker, pasta asla yok asla. Dişlerimiz çürümesin maazallah.
Ee, dişçi anne, dişçi baba, affedersin ama bir şey sorabilir miyim size? Aa, tabii ki de yavrucak, sor bakalım. Ee, biz neden buradayız, affedersiniz ama.
Evet, en son dişçi baba bizim dişimizi çekecekti.
Ah evet, dişlerinizi çekecektim ama dişçi anneniz sizi gördü. Ne kadar da tatlı çocuklar. Onları evlat edinelim dedi. Ben de kıramadım.
Ne yani biz artık burada mı yaşayacağız?
Hayır ya, bizim zaten bir ailemiz var, bu saçmalık.
Ah çocuklar, sizin artık aileniz biziz. Hadi yiyin yemeği, afiyet olsun hadi. Ye kanka ye ye, hızlıca şu yemeği bitirelim de bir kaçış yolu falan bir şey buluruz artık.
Elinize sağlık. Yemekler de çok güzel olmuş, çok güzel olmuş.
Ah beğenmenize sevindik yavrucaklar. Dişçi anneniz çok güzel yemekler yapar. Oo, bence de çok güzel olmuş. Bayıldım hayatım.
Beğenmenize sevindim. Afiyet olsun canım ailem. İsterseniz birer tabak daha koyabilirim. Yok yok, biz bunları bitirelim önce de. Zaten yeterli, bunlar çok fazla var zaten.
Tabağınızda bir tane parça görmeyeceğim. Hepsini yiyin çocuklar. Afiyet olsun hadi.
Dişçi ailesi Efekan ve Alperen'i evlat edinmişti. Ama Efekan'la Alperen çok korkuyordu. Dişçi ailesi de onları da kendileri gibi dişçi yapmak istiyordu. Bakalım çocukların başına neler gelecek hep beraber göreceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Ah hayatım, yemekler mükemmeldi.
Evet gerçekten çok güzeldi. Biz de kalkalım artık o zaman, teşekkürler.
Ha, oturun ulan hadsizler.
Daha yemek sonrası dişlerinizi fırçalamadık. Oturun gelin bakalım buraya.
Ah dişinizde kalıntı olabilir. Ver bakayım şunu. Evet işte böyle dişlerinizi biraz fırçalayalım önce. Malum yemek sonrası dişlerinizde kalıntı olabilir.
Dişlerinizin çürümesini istemeyiz değil mi çocuklar?
Ya bırakın, biz fırçalayalım. Bu diş ailesi kafayı yemiş, kafayı yemiş. Bırakın bırakın.
Tamam dişçi baba, tamam tamam ya, her yerimi fırçaladım tamam.
Sus konuşma. Bütün dişlerini fırçalayacağız işte.
Siz de bizim gibi uzman bir dişçi olacaksınız. Bu evin kurallarına uyacaksınız. Anlaşıldı mı? Uyacaksınız. Heh, şurayı da fırçalayalım şöyle, evet.
Tamam yavrucaklar, bitti sayıları bitti. Şurayı da şöyle fırçaladık mı işte bu kadar. Şimdi kalkın bakalım.
Gelin bakalım, şimdi de size diş çekmeyi öğreteceğiz. Gelin buraya, gelin çabuk, hadi hadi.
Gelin yavrucaklar, korkmayın. Burası bizim hastaları tedavi ettiğimiz yer. Efekan yakından bilir zaten.
Etrafı biraz temizleseydiniz iyiydi yani.
Sessiz olur musun yavrucak? Dişçi babam bir şeyler anlatıyor.
Evet çocuklar, ilk aletimiz dişleri törpülemek için kullanıyoruz. Bu aletle hastamızın ağzını açıyoruz. Bu aletle hastamızın çürüklerine uyuyoruz. Bununla da hastamız kötü bir şey yaparsa kafasına vuruyoruz. Aslında çok basit.
Yapma ya, bayağı basitmiş.
Ama tabii ki de uygulama olarak göstermeden anlayamazsınız. Şöyle şu kapımızı kapatalım. Öncelikle sizin de şu önlüklerinizi giydirelim. Maazallah üstünüz kan revan olmasın. Giyin bakalım şunları.
Giy bakayım, çıkart şu kıyafetini. Heh, çok da güzel oldu.
Evet, şimdi başlıyoruz. Çürük dişler çıkın ortaya. Gidin bana bir hasta getirin çabuk.
Hı? Ne oluyor lan? Nereye gidiyor bunlar? Iy, şunların şekillere bak. Nereye Bunlar?
Hastayı nereden bulacaksınız şimdi? Hastanın gelmesi gerekmiyor mu? Bizim hastayı alıyoruz. Bizim her zaman yedekte sakladığımız hastalarımız bulunur.
Evet, ilk önce hanginiz diş çekmek ister?
Ee, Alperen çeksin.
Yok yok, Efekan çeksin. Yürüyün bakalım. Patron birinizi çağırıyor, hangisini alsak? Şunu alalım, şu çirkine benziyor. Gel bakalım buraya, yürü yürü. Efekan kanka içeriye bak, insanları hapsetmiş bunlar.
Yeni doktorlar gelmiş, yeni doktorlar gelmiş.
Evet dişçi adayları, hastamız geldi. Birazdan bu hastamızı tedavi edeceğiz hep birlikte.
İyi de adam pek tedavi olmak istemiyor gibi.
Yeter artık, bırakın beni, bırakın beni.
Konuşma, sus. Dişlerini tedavi edeceğiz, daha ne istiyorsun işte.
Ah, ben bu insanları anlamıyorum. Ücretsiz tedavi bu, ücretsiz.
Bu dişçi ailesinin acilen deliler hastanesine kapatılması gerekiyor.
Evet çocuklar, gördüğünüz gibi hastamız biraz korkmuş gözüküyor. Böyle durumlarda onu sakinleştirmeye çalışıyoruz.
Ona güzel cümleler kuruyoruz. Mesela sakin ol.
Nasıl sakin olayım, nasıl?
O cümleler pek işe yaramıyor gibi sanki.
Bence bu abiyi bırakalım ya, tedavi etmeyelim onu. Ne yani, öyle çürük dişlerle mi gezecek?
Evet, bu hastanın dişlerini ikiniz çekeceksiniz, yoksa ceza alırsınız. Çabuk, çabuk malzemeleri alın, çabuk çabuk hadi.
Kanka ne yapacağız? Yazık adama lan, yazık adama, ne yapacağız?
Yapmayın, yapmayın lütfen, yapmayın, yapmayın.
Hadi Efekan iğneyi yap artık.
Bakmayın onun söylediklerine, hadi.
Yapmayın lütfen, yapmayın. Ben çürük dişle yaşamak istiyorum, yapmayın.
Efekan kanka nasıl yapacağız?
Hı, hı, nasıl yapacağım, nasıl yapacağım? Hayır, hayır, yapamıyorum, yapamıyorum.
Ver şu iğneyi, beceriksiz, çekin şuradan.
Bırak lan beni.
Evet çocuklar, ders iki, hasta zorluk çıkarttı, onu yakalıyoruz, gel bakalım.
Ya bırakın lan, diş benim dişim, çektirmiyorum. Bırakın lan, bırakın.
Zorluk çıkaran hastamızı yakalıyoruz. Sandalyeye geri oturtuyoruz, evet, sonra ağzını açıp dişlerini çıkartıyoruz.
Uy, uy.
Ne yapıyoruz siz manyak herifler, ne yapıyoruz?
Hayatım çok güzel bir uygulamalı ders oldu.
Bırak beni, bırak beni. Mutant kadın, bırak beni.
Evet görüyorsunuz, sakinliğimizi koruyoruz. Hasta bize hakaretler ediyor, bize mutant olduğumuzu söylüyor.
Sanki yalan söylüyor, mutansınız işte.
Efendim Efekan yavrucak, bir şey mi dedin?
Yok yok, bir şey demedi, bir şey demedi. Gördüğümüz üzere hastamız çok gergin.
Bırak lan beni, seni var ya, bırak beni.
Onu biraz sakinleştiriyoruz. Bir daha hareket edersen senin var ya bütün dişlerini sökerim.
Ee, tamam, tamam, hareket etmiyorum.
Gördüğünüz üzere hastamız sakinleşti.
Sonra nazikçe hastamıza iğne yapıyoruz ve dişini çekiyoruz, işte böyle.
Oo, dişim, oo, dişim, dişim.
Hayatım mükemmel bir anlatım oldu.
Ne demezsin ya, harika bir anlatım oldu. Çocuklar, aklınıza takılan bir yer var mı baştan göstermemi istediğiniz?
Yok yok, çok iyi anladık biz, anladık. Çok güzel anlattınız.
Hastacığım nasılsın? Kendini nasıl hissediyorsun? Ben de seni çok seviyorum. Normal şu an zaten konuşamam. Merak etme, geçecek. Efekan yürü kaçalım şuradan Efekan, Efekan.
Nasıl kaçacağız manyak, nasıl kaçacağız?
Hasta iyi misin? İyi misin ha? Hastamız bayıldı. Olabilir Böyle bakalım, götürün şunu götürün. Evet çocuklar, biz diğer dersimize geçelim.
Ama öncesinde bakalım bakalım sizin dişlerinizde bir sıkıntı var mı? Gel bakalım Efekancığım, gel gel. En son dişlerin çürüktü. Sana çok kızacağım bak şimdi, gel bakalım. Ha? Şu çürüklerini bir an önce gidermek lazım. Şöyle iyicene fırçalayacağız, iyicene. Bastıra bastıra, evet güzel. Alperencim sıra sende. Gel bakalım Alperencim, gel gel. Senin de bir dişlerini kontrol edelim. Hı, seninkiler de gayet temiz duruyor. Dur biraz daha temizleyelim. Evet çok güzel.
Ya arkadaşım biz günde kaç defa diş fırçalayacağız? Günde on defa diş mi fırçalayacağız? Yeter ya yeter, bir de çenemi fırçalıyor, dişlerini fırçalıyor, yeter ya, tamam tamam bırak bırak. Bırak yeter, vallahi bıktım sizden ya, bıktım. Efekan Efekan bir şey yap Efekan.
Ne yapabilirim oğlum, ne yapabilirim? Elimden bir şey gelmiyor.
Gayet sağlıklı dişlerin yavrucak.
Şu arkalarını biraz fırçalalım mı? Güzel olacak.
Arkadaşlar biz bu korkunç dişçi ailesinden nasıl kurtulabiliriz? Nasıl kaçabiliriz bu evden ya? Aklımda hiçbir şey gelmiyor. Lütfen bize destek olun. Yorumlarda yazın lütfen. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kurtulalım şuradan, kurtulalım. Manyak bunlar, manyak.
Çocuklar bugün sizi affettim ama yarın dişi siz çekeceksiniz, tamam mı? Yarın af yok. Yarınki ilk dişi siz çekeceksiniz, anlaşıldı mı? Siz artık dişçi ailenin çocuklarısınız. Bir kendinize gelin ya, kendinize gelin.
Aynen aynen. Yarına kadar bizi bulursanız çekeriz bakalım. Biz gece buradan kaçalım mı? Siz bir görün. Sonra sizi polise şikayet edeceğim. Ben polise şikayet edeceğim. Göreceksiniz siz, göreceksiniz. Manyak bunlar, manyak.
Çocuklar uslu uslu oturuyor.
Evet hayatım, biz de şu kalan hastaların dişlerini halledelim.
Efekan buradan kaçmamız lazım oğlum, kaçmamız lazım.
Çaktırmadan bak, bir şeyler konuşuyorlar şurada.
Hayatım daha fazla mutant dişe ihtiyacımız var. Daha fazla mutant diş bulmamız lazım. He, bir yere gidiyorlar.
Bulacağız hayatım, bulacağız. Aklımda çok süper bir plan var. Bir sürü mutant dişimiz olacak.
Kalk çabuk, kalk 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 kalk, kaçmamız lazım, çabuk çabuk bir şeyler bulalım çabuk.
Evet evet, bir tek şansımız olabilir. Çabuk çabuk. Bizi görmeden şuradan kaçmaya çalışalım. Şu kapıya bakalım, inşallah açılır. Hı, hayır ya, kilitli kapı, kilitli. Of of, camdan falan kaçabilir miyiz acaba? Şu cama bakalım. Hayır, camda da demir örgüler var. Buradan da çıkamayız. Gel gel, diğer odalara falan bir yerlere bakalım. Çabuk hadi.
Gel bakalım gel gel. Şurada bir oda var. Şuraya bakalım. Heh, hayır ya, burası tuvalet, buradan kaçamayız. Şurada büyük bir kapılı oda var. Buraya bakalım, gel bakalım. Heh, bunlar da ne? Şeker odası. Şunlara bak sen. Gizli gizli pasta şeker yiyormuş bunlar. Şunlara bak şunlara. Bir de bize yemeyeceğiz diyor. Çabuk çabuk gel gel, biz de yiyelim şuradan bir şeyler. Vay vay vay, şekerlere bak be.
Of of of, şunlara bak ye kardeşim, ye ye hepsini ye. Sabahtan beri zaten iğrenç yemekler yedik. Şunları yiyelim bari. Of of, tatları çok güzel.
Kanka fazla zamanımız yok. Hepsini yememiz lazım çabuk. Gerçi bunlar ye ye bitmez oğlum. Şunların güzelliğine bak.
Ha? Bu tuvaletin kapısı niye açık hayatım? Çocuklar nerede? Hayır, burada olmasınlar sakın. Efekan, Alperen!
Ee, diş anne, dişi baba.
Ee, şey, kapı açıktı da biz ondan girdik buraya.
Bir şey yapmadık.
Bu evde şeker yasak demedik mi biz size?
Kurallara uymadınız. Şeker yediniz, dişleriniz çürüyecek.
Yok yok yemedik yemedik. Hem dişlerimiz çok sağlıklı bakın.
Evet evet yemedik ki yemedik gerçekten.
Kuralları çiğnediniz. Gelin bakalım buraya. Dişlerinizi bir tedavi edelim sizin.
Alperen kaç, Alperen kaç, geliyorlar geliyorlar, kaç Alperen kaç.
Sizi uyarmıştık, sizi uyarmıştık. Gelin buraya, gelin buraya dedim. Anneciğim özür dileriz, özür dileriz falan özür dileriz. Yemedik gerçekten yemedik gerçekten anneciğim, anneciğim geliyorlar, geliyorlar.
Gelin buraya. Siz artık evlatlıktan reddediyoruz. Gelin buraya. İşiniz bitti. Hiçbir yere kaçamayacaksınız. Hiçbir yere. Artık bizim yavrucaklarımız değilsiniz. Değilsiniz. Yakalayacağız sizi. Yakalayacağız sizi.
Koş lan koş, peşimizdeler, koş oğlum koş, ne yapacağız biz, ne yapacağız, hala geliyorlar hala geliyorlar, bırakın peşimizi manyak herifler, bırakın peşimizi. Anneciğim anneciğim Alperen koş Alperen, nereye kaçacağız lan, yakalayacaklar bizi, nereye kaçacağız nereye kaçacağız anneciğim.
Gel bebek Tepegöz gel gel. Anladığım kadarıyla Efekan'la Alperen'i burada saklıyorlar. Onları oradan kurtarmamız lazım.
İyi de kanka sen burayı nereden buldun, nereden biliyoruz burada sakladıklarını?
İnternetten araştırdım. Dişçinin karısını öğrendim. Karısı da burada yaşıyormuş. İşte burada yaşıyorlar kesin.
Ee, Efekanlar nerede, içerideler mi şimdi?
Efekan'la Alperen'e bir şey yapmadıysalar içeriler. Onları da oradan kurtaracağız.
Neredesiniz? Nereye gitti bunlar? Nereye gittiler? Ha? Diğer odalar mı? Çabuk çabuk bulalım şunları çabuk.
Alperen sessiz ol, sessiz ol Alperen, sakın ses yapma sakın.
Manyak mısın oğlum, neden yapayım neden anneciğim, ne yapacağız ne yapacağız? Sizleri sevmiştik ama siz bunu hak etmediniz. Gelin buraya gelin.
Bebek Tepegöz acilen bir plan yapmalıyız kardeşim.
Yapalım kanka da yapalım da onlar çok güçlü.
Böyle olmayacak arkadaşlar. Diğer bölümde süper kahraman olup kardeşlerimi oradan kurtaracağım.
Ne? Gerçekten mi?
Süper kahraman olabilmem için ama tam beş bin like ihtiyacım var. Çabuk herkes beğeniye bassın çabuk çabuk. Yoksa Efekan'la Alperen'in başı çok büyük derde girecek.
O zaman arkadaşlar çabuk herkes videoyu beğensin, çabuk çabuk kanala da abone olsun.
Süper kahraman olduğum videoyu kaçırmamak için de herkes bildirimleri açsın. O zaman şimdilik videonun sonuna geldik. Kartlara tıklayarak diğer videolarımıza gidebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.